Asal eksenleri çakışık ıraksak X merceği ve yakınsak Y merceğine gönderilen I ışık ışını düzeneği I üssü ışını olarak terk ediyor. X merceğinin odak uzaklığı fx, Y'ninki fy, mercekler arası uzaklık d olduğuna göre verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakın, asal eksene paralel gelen ışının uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır kalın kenarlı mercekte. I üssü ışını asal eksene paralel gittiği için bakın bu nokta Y'nin odağıdır. Burada bakıyoruz Fy D'den büyüktür. Fy aynı zamanda X'ten büyüktür. Fakat Fx ve D arasında bir kıyas yapamayız. Şimdi Fy Fx'ten büyük doğru. Fy D'den büyük doğru. D Fx'ten büyük ifadesi kesin değildir. Fx D'ye eşit de olabilir. Bu durumda doğru cevap B seçeneğidir.